Merhaba merhaba. Bugün yirmi dört Ağustos iki bin yirmi beş. Hayatımıza ışıklarla giren kur korumalı mevduat, kısaca K K M bitirildi, sonlandırıldı, sona erdirildi. Hikaye bitti, film bitti. Peki şimdi? Şimdi para ne olacak? Ne kazandıracak? Aslında dün sıcağı sıcağına Mert Başaran'la konuştuk. İzlemediyseniz bu videoyu izleyin mutlaka. Aşağı linki de bırakırım. Evet, K K M diyoruz. Ee, diyebilirsiniz ki zaten bir süredir bankalar K K M'yi yenilemiyordu. Aslında bitirmişlerdi. Evet, yasal değildi ama biz yapmıyoruz diyorlardı çoğu banka. Hatta geçen sene bile size videolarda aktarmıştım büyük özel bankalardan böyle, e, yanıtlar geldiğini. Şimdi tümden yani bitirildi, rafa tekrar kalktı mı zaman gösterecek. Yani şu an kur korumalı mevduatta parası olanlar da yenileme yapamayacak. Vade bitimi yeni bir adrese gitmek zorundalar yani. Hatırlayalım, K K M iki bin yirmi bir Aralık ayında dolara yönelimi engellemek için, doları tutmak için devreye alınmıştı. Bir faiz alıyordunuz ama eğer dolardaki yükseliş bu faizi geçerse işte o aradaki farkı bir daha alıyordunuz. Yani kaymaklı ekmek kadayıfı. K K M'den çok para kazanan, yok böyle kazanç diyen çok oldu. Kazanç varsa bunun nesi kötü diyebilirsiniz. Anlattığım işte o aradaki fark var ya, kaymaklı ekmek kadayıfı, işte o fark bunca zamandır hazinenin, Merkez Bankası'nın kasasından çıktı. Yani vatandaşın cebinden, yani hepimizden o kaymaklı ekmek kadayıfı çıktı. Astarı yüzünden pahalıya geldi denilebilir. İktisatçı Mahfi Eğilmez Hoca, e, bir yazı kaleme almış. K K M faciası başlıklı. Diyor ki üç yıl sekiz ayda altmış milyar dolarlık zarar tarihe karıştı. K K M kalktı ve bundan sonra böyle zarar olmayacak diye düşünebiliriz. Ama ne yazık ki kazın ayağı öyle değil. K K M'yi kaldırabilmek için bu kez carry trade yolu açıldı. Böyle diyor Mahfi Hoca. Yani şimdi de yüksek faiz yükü sırtımızda. iki bin yirmi üç Ağustos'unda K K M yüz kırk milyar doları aşmıştı. Geçtiğimiz hafta ise on iki milyar doların biraz altında, on bir diyoruz. Aşağı yuvarlıyoruz. Şimdi en önemli nokta, buradan çıkan para nereye gidecek? Çünkü çıkmak zorundalar. Aslında asıl soru da şu. Son iki yıldır düşük faizle K K M'de parasını tutan, yani döviz yükselebilir diye endişe eden ve zarar da bir anlamda eden K K M yatırımcısı son bir iki yılda dövizden vazgeçer mi? Bana kalırsa vazgeçmez. Hep aynı sendrom. Ya bir gece ansızın çıkarsa diye son dönemde kazanmamak pahasına bu uğurda o korkuyla kala kaldı döviz K K M'de döviz yatırımcısı.
Nasıl altıncı altından vazgeçmezse, faiz hassasiyeti olan yolundan şaşmazsa K K M'deki paranın çok büyük bir kısmı da dövizden vazgeçmeyecektir. Dedim ya, döviz yatırımcısı dövize geçecektir. Önümüzdeki günlerde ve haftalarda hesaplar kapandıkça dolarda yukarı yönlü baskı görebiliriz. Bir anda hepsi bitmiyor. Vade geldikçe, vade geldikçe e, peyderpey zamana yayılacak aslında. Tabii ki Merkez Bankası doları kontrol ediyor. Bunu biliyoruz. Bu neredeyse dile de geldi. Ve bu durumunda hesabı kitabı yapılmıştır. Hakan Aran da demişti ya, on iki milyar dolar nereye gidecek, asıl mevzu bu ama merkezin buna hazırlıklı olduğunu, bunun hesabının yapıldığını e, düşünüyorum diye. Yani dolarda büyük ataklar, Türk lirasında kayıplar aslında beklenmemeli. Görünen fotoğraf o ama bir anda yönelim bir haberle o başka bir senaryo. Geçen haftaki videomda da anlatmıştım. Mevduat faizinde şaşırtıcı bir şekilde birkaç puanlık yükseliş var diye. Yani hani mevduat faizinden çıkanlar da var ya, oradaki potansiyel de var ya, risk de var ya, işte bu faizlerdeki yükselişte devam etti. Ancak her bankada değil. Bazı bankalar otuz iki günlük vadede yıllık faizini yüzde kırk beşin üzerine çıkardı. üç aylıkta da yüzde kırk üç geçildi. Bu ekrandaki oranları Türkiye'deki en büyük mevduat payına sahip olan bankalardan biri veriyor. Onu aktarıyorum. Altını çiziyorum. Faiz her bankada yüksek değil ama bu oranları veren bankalar var. Mevduat yatırımcısı hangisi yüksekse zaten oraya geçiyor, oraya yatırıyor son demler diye. O yüzden birkaç bankanın faizi arttırmasını mevduat faizinde artış diye yorumlayabiliriz. K K M'de filmin sonu gelince mevduat faizinde bu artışın sebebi de bir anlamda belli olmuş oldu. K K M'den çıkan etrafa bakarken e, T L mevduatta hala kazanç var diye düşünenler, ama az önce Melda Hanım döviz yatırımcısı gitmez diyordun diyebilirsiniz ama aralarından olabilir. Yani e, katı katı olmayanlar da olabilir. Oradaki cazibe bir süre daha devam eder. Ben bir de buraya park edeyim diyenler olabilir. İşte bunun için yükselmiş olabilir. K K M öncesinde mevduat faizini yukarı çektiler ki K K M'den çıkışta şöyle bir etrafı kolaçan edene ben buradayım desin Türk lirası. Belli ki K K M hesapları peyderpey kapatılana kadar da bu faiz yüksek kalacak. Görünen o. Parasını zaten mevduata yatıranlar için bu gelişme birkaç puanlık ek kazanç getirecektir bu arada. En azından on bir Eylül'deki faiz kararına kadar bu seviyeler korunacaktır, değil mi? Ekim ortası ve sonuna kadar da müthiş düşüşler göreceğimizi düşünmüyorum. Yani merkezden öyle üç puanın üzerinde üç buçuk ya da mesela beş puanlık bir düşüşler gelmezse ki bir önceki videoda söylemiştim. Cılız da olsa ara ara Enflasyon düşük gelirse bir anda böyle bir e, merkezden de hamle gelebilir, beş puan da olabilir diyen bankalardaki söylemleri de size aktarmıştım. Mevduat faizi sene sonuna kadar yani kolay kolay yüzde kırkın altına inmez gözüküyor. İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran ne diyordu? Ekonomi dışı beklenmedik şeyler olmazsa, bir şok olmazsa iki bin yirmi altı Mayıs ayına kadar T L varlıklardan getiri sağlanabilecek diyordu, değil mi? Yaşadıkça görüyoruz ki kılavuz misali bu videoyu da eğer izlemediyseniz dönüp izlemenizi tavsiye ederim. E, strateji çizmek adına tabii ki yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Siz bir izleyin. K K M öncesi mevduat faizleri yüzde kırk bir civarına inmişti. Şimdi yüzde kırk beş faiz bulunabiliyor yani. yüz bin lirada ne kadar fark ediyor? Buna bakalım basit hesap. Mevduat faizi yüzde kırk bir olduğu zaman aylık faiz yüzde üç virgül dörde tekabül ediyordu. üç bin dört yüz lira getiri sağlıyorsunuz yani. Devlet yüzde on yedi buçuğunu tık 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 kesiyor. Stopaj. Yani yaklaşık altı yüz lirasını vergi olarak kesiyor. Cebinize kalıyor iki bin sekiz yüz lira. Faiz yüzde kırk beş olduğunda ise üç bin yedi yüz lira getiri elde edebiliyorsunuz. Devlet altı yüz altmış lirasını bu kez kıt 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 vergi olarak kesiyor. Size kalıyor üç bin doksan lira. Yani K K M öncesi yapılan hamleden yüz bin lirada aylık üç yüz lira kazancınız oldu diyebilirim. üç yüz lira ne ki demeyin. Herkesin mevduatı yüz bin lira değil. Yüksek olan daha fazla, düşük olan daha az getiri elde ediyor tabii ki. K K M'den çıkan dövizci borsaya gider mi? Şimdi ona da bakalım. Bayram değil, seyran değil. Borsa niye rekor kırdı diyenleriniz de çoktur. Bilançolar iyi mi geldi? Hayır. Şirketlerin yarısı zarar açıkladı. Altını çizdik. En kötüsü geride kaldı diyebileceğimiz bir ortamda e, kimisine göre var, kimisine göre yok. Ne dedi Mert Başaran? İleriyi fiyatlıyor borsa. Daha doğrusu ölümü görünce sıtmaya razı oluyor diyor. Neyse, yabancı alıyor diyoruz bu noktada. Pozitif bir haber. Böyle diyoruz değil mi? Aslında doğru. on sekiz ayın on yedisinde alım yaptılar. Geçen haftada yüz yirmi beş milyon dolarlık giriş oldu. Ama yine de on dokuz Mart öncesindeki o seviyenin ancak beş yüz ila altı yüz milyon dolar üzerindeyiz. Yani borsayı öyle bir coşturacak, büyük bir alım dalgası oluşturacak hareketlilik değil bu yabancının talebi. Ayrıca büyük olasılıkla bu yabancılar bıyıklı. Bazen sakallı da deniyor dediğim gibi. Alımlar yurt dışından ama alanlar Türk olabilir. Bunu hep e, söylüyor uzmanlar da. Bütün hepsini bir araya getirdiğimiz zaman yine kapılar K K M'ye açılıyor. K K M'yi bitirmeden önce mevduat faizleri nasıl yükseltildi? Borsada dolaylı olarak çıkarılmış olabilir. Çünkü bak burada da borsa var, yükseliyor diyor küçük yatırımcıya da bireysele de. Çünkü bireysel küçük yatırımcı, Türk yatırımcısı nedir? Yükselince harekete geçer. Ne demiştim? Geçen videoda da iki tabeladan biri bu. Çıkışta konulan iki tabeladan biri. Aslında biri ne demiştim? bir artı sıfırlar demiştim.
Diğeri borsa demiştim. Şimdi mevduatta bir anlamda eklendi. Üçüncü tabela. Genel anlamda ilginin devam etmesi isteniyor yani ama organik bir ilgi var mı? O şüpheli. Borsaya. Borsa rekor kırdı diyoruz. on üç ay önceki seviyesiyle aslında hemen hemen aynı yerdeyiz. Gittik gittik dere tepe düz gittik bir geldik gördük ki şeklinde mi? Bakalım. Resmi rakamlara göre on üç ayda enflasyon ne kadar? yüzde otuz beş ila otuz altı. TÜİK'e göre tabii ki. yüz birimlik para yani yüz otuz altı birim olması gerekirken aynı yerlerde kalmış. Hisse bazında zararı olanlar da çok daha fazla. Önceki yılki değerinin altında olan hisselerde çok. Gerçekten. Yazın, siz de yazın. Sizin e, yatırımınız hisseye ise e, bu on üç ayda nereden nereye geldi kazancınız yazın. Bu hisselerdeki insanların çoğu bir anlamda zarar kesti, kol kesti. Birçoğu hala daha da bekliyor. En azından yatırdığım o parayı alıp çıkayım diye. Değil mi? Bir ısrar edilirse o zarar daha da büyüyor, değil mi? Ne yazık ki öyle. Yani mevduatta, altında, gümüşte, hatta kriptoda olsaydı bambaşka bir kazanç olabilirdi. Bir de oradan hesaplayalım, yerinde saymayın. Peki borsa duracak mı yoksa gidecek mi? Tamam mı, devam mı? Bir şok, bir olumsuz haber olmadığı sürece faizi indikçe düşmesi için e, aslında büyük bir neden yok. Ancak ajandada kritik tarihler peşi sıra gelecek. Biri bitecek, biri gelecek, değil mi? Yönü Eylül'ün ilk yarısı belli edecek. İlk yarısına geldiğimizde bir anlayacağız aslında. Fazla da bir zaman değil. üç Eylül'de Ağustos enflasyonu açıklanacak. on bir Eylül'de Merkez Bankası faiz kararı var. on beş Eylül'de de C H P kurultay davası. Enflasyon düşük gelir, faiz tahminlerinin üzerinde üç yüz elli baz puan indirilir, belki daha da fazla ve C H P davasından da kayyum kararı çıkmazsa işte borsada bu coşku sürer, devam der. Ama üçünden biri, bu üç e, adımdan biri, sınavdan biri, bir tanesi bile olumsuz etki edecek şekilde çıkarsa peşi sıra domino taşı etkisi gelir tabii ki. Tekrar on bir binin altına inilebilir. Mert Başaran da dedi ki aslında on bir Eylül'deki faiz kararı on beş Eylül'ün de sinyalini verecek bize. Yani bir pas geçti, bir üç yüz baz puandan az indirdi, bir elli, bir yüz puan ya da tam tersi daha yüksek. İşte orada biz anlayacağız. Azsa on beş Eylül'e dair sinyal pek iyi değil. Ama çoksa faiz indirimi, çok üç yüz beş yüz geliyorsa işte orada demek ki on beş Eylül'de rahat atlatılacak dedi bir deyişle.
Peki para altına mı gider? Döviz varlığı değil mi? Hani dolar illa euro değil, döviz varlığı. Cuma günü küresel piyasalar bir anda hareketlendi. Altın hızla yükseldi. üç bin üç yüz yirmi dolardan üç bin üç yüz yetmiş dolarlara çıktı mı? Çıktı. Gram altın dört bin dört yüz elli liralara yaklaştı. Dolar endeksi geriledi. bir puan düştü. doksan yedi virgül yediye indi. Dolar endeksi ve altın biliyoruz artık o korelasyonu. Euro dolar paritesi yeniden güçlendi. Euro kırk sekiz liraya çıktı. Neden? Piyasayı dağıtır diye beklenirken Fed Başkanı Powell açık bir şekilde faiz indirim mesajı verdi de ondan. Değişen risk dengesi politika ayarlaması gerektirebilir dedi. Ayarlaması gerektirebilir. Bu sözler de nasıl değil mi? Eylül'de faiz indirimi için kapıyı yani aralamış, hatta diye açmış oldu. İşsizlik artarken enflasyon riski olması bizim için kötü dedi. Piyasa şu an on yedi Eylül'deki Fed toplantısında faiz indirimine yüzde yetmiş beş ihtimal veriyor. Yani biz o on beş günü atlatacağız. Sonra on yedisinde bir de Fed'i atlatmamız gerekiyor. Orada da yüzde yetmiş beş ihtimale çıktı faiz indirimi. Gelişmekte olan ülkeler için iyi bir şey aslında faiz indirmesi. Biz her ne kadar faiz indirsek de. Evet, Powell diyorduk. Powell konuşmadan önce bu oran yani yüzde yetmiş beş yüzde altmıştı faiz indirimi olasılığı. Sonuç, faiz indirimi altın için pozitif bir senaryo. Faizler indikçe altını elde tutmanın maliyeti de azalır. Yani içeride yatırımcının mevduat faizi gibi hazır getiri elde ettiği, sağladığı yerlerden uzaklaştığında, K K M'den mesela çıktığında altına da yatırım yapması büyük olasılık. Altınla ilgili tahminlerde de aslında faiz indiriminin Eylül'de olacağı senaryosu hakimdi. Yine de altın tahminleri şimdi arttırılabilir. Yani E, bu senaryo üzerine yükseliyordu o fiyatlamalar, tahminler ama şimdi faiz indirimi senaryosuyla daha da güçlenebilir altın senaryoları. En son baktım, şu an için yeni bir rapor yok ama önceki videomda da paylaşmıştım. Morgan Stanley altının cazibesi sürüyor diyor. U B S Mart iki bin yirmi altıda üç bin altı yüz dolarla rekor kırılacağını düşünüyor. Ee, şimdi diyebilirsiniz ki şu an zaten üç bin üç yüz yetmiş dolar, üç bin altı yüz dolara çıksa ne kazandırır, düşse ne olur? Evet, ons bazında yedi ayda yüzde yedi virgül dörtlük bir artışa denk geliyor bu. Önümüze bakınca çok fazla değil. Bu yılki ilk dört beş aya bakın, yüzde otuz beş kazanç görmüş altının, altıncının dişinin kovuğuna gitmez. Ama bundan sonra devasa kazançlar beklemenin de gerçekçi bir tarafı yok yani, bunu kabul edelim. Zaten yüzde otuz beş gelmiş, bunun üzerine gelecek. Öyle bakmak lazım. Yani böyle dört nala gitmeyecektir. O atlar da bir yerde dinlenecektir soluklanma babında. Dünyada yeni bir savaş çıkar.
Ama yani senaryo değiştirebilecek yeni bir risk doğar. Ancak o zaman hızlı yine yükselebilir. Bu şekilde yükselebilir. O yüzden üç bin altı yüz dolara çıkması bile yüksek bir oran olarak altın için kabul edilebilir, görülebilir. Altın zaten temelinde bir yatırım aracı değil, tasarruf aracı. Anlatmıştım. Tasarruf aracı farklı, yatırım aracı farklı. Normal şartlarda enflasyona karşı paranızı korursunuz mesela altında. Üzerinde bir getiri sağlama fikri enflasyonun altın için çok mantıklı değildir. Ama biriktirirsiniz, uzun vadede kazandırır. Evladiyeliktir. Ancak birkaç yıldır çok fazla değerlendiği için yatırım aracı muamelesi de görüyor. Ama aslında değil. Dediğim gibi evladiyelik. Bakalım yorumlara. Metal tüccarı Wai Wong, Powell endişeli piyasayı şaşırttı diyor. Wong, ons altın için bundan sonra üç bin dört yüz doların üzerinde tutunup tutunamayacağı önemli olacak diye de bir hat, bir yol çiziyor. üç bin dört yüzün ne altı ne üstü bakın diyor. Altın için önemli bir konu Rusya-Ukrayna savaşı. Barış müzakereleri yürütülüyor ama pek de iyi gitmiyor ne yazık ki. Normalde barış olur ya da olmaza yarı yarıya şans veriliyordu. Barış olmama ihtimali şu an daha ağır basıyor. İki ülkenin anlaşması halinde altında yüzde onlara varan hızlı kayıplar yaşanabilir. Hep tahminler bunun üzerine. Yine de dediğim gibi barış oldukça zor bir ihtimal. İnsanlık adına üzücü. Gerçekten yaşananlar adına üzücü. Altın gibi gümüş de değerlendi. Gümüşe geçelim hemen. yüzde iki artarak otuz dokuz dolara yaklaştı. U B S'ten gümüşle ilgili bir tahmin de geldi. Uzun pozisyon alın diyor. Yani kısa vade bakmayın, uzun bakın diyor. Bekleyin, satmayın diyor kısacası. Önümüzdeki çeyreklerde kırk iki kırk dört dolar seviyelerinin görülmesini de bekliyor U B S. Düşüşlerde ise otuz altı dolardan alım yapacaklarını da açıkladılar. otuz altı gümüşte alım noktası olarak belirlenmiş yani U B S'çi. Powell'la New York borsası da değerlendi. Hani bir konuştu, bir konuştu. Dow Jones Endeksi rekor kırdı. Kripto paralarda da bir yükseliş yaşandı. Ethereum yüzde dokuz artarak dört bin altı yüz dolara çıktı. iki bin yirmi birde gördüğü dört bin sekiz yüz altmış altı dolarlık rekora yani yaklaştı. Bitcoin'de ise tam tersine bir hareket oldu. Düşüş oldu. Cuma günü yüz on yedi bin dolardı. Şu an baktım yüz on beş bin doların altında. Pazarda çalışıyor ya. Ama analistler bunu önceki yükselişlerin kar realizasyonu olarak görüyor. Faiz indirimleri hem Wall Street'te hem de kripto paralara aslında olumlu yansıdı. Şimdi bakalım önümüzdeki maçlara. Eylül'e geri sayarken, kritik Eylül'e geri sayarken önce Ağustos'un son haftasına bakalım. Ajandaya bakalım. Yani bu haftaya. Bu hafta içeride ekonomik güven endeksi ve işsizlik verileri açıklanacak. Perşembe ve Cuma bunlar gelecek, duyurulacak. Piyasayı aslında çok etkileyecek veriler değil ama ileriye dair, ekonomiye dair bize net sinyaller verecek, yaşama dair.
Evlerdeki mücadeleye dair enflasyona karşı. Amerika'da ise Perşembe günü kritik büyüme rakamının revizesi belli olacak. Ekonomi ikinci çeyrekte yüzde üç büyümüştü. Bakalım revize rakamda neler değişecek? Rakam aşağı yönlü değiştirilirse Fed'in faiz indirimi ihtimali daha da artacaktır. Bu da altın ve gümüş için iyi bir haber olur. Cuma günü de kişisel tüketim giderleri rakamı duyurulacak. Fed bu rakama enflasyon göstergesi olarak bakıyor. Veri tahmin altında kalırsa enflasyon korkusu azalıyor. Ama tahmin üzerine çıkarsa enflasyon endişesi yeniden canlanıyor. Yani durduğu yerde bir daha canlanıyor. Bu da en az büyüme verisi kadar önemli. Kapatmadan önce içeriden sürpriz bir veriyi paylaşmak istiyorum. Konut piyasasını ve görüşleri sil baştan değiştirebilecek bir veri aslında. Biliyorsunuz Türkiye'de her yıl sekiz yüz bin daire üretilmesi gerekiyor. Hani mevcut e, nüfusa, evlenmeler, boşanmalar, ona göre bir sekiz yüz bin rakamı çıkıyor karşımıza, hesaplanmış. Ama şu an biz yıllık altı yüz bin üretim dolayındayız. iki bin yirmi üçte beş yüz kırk dört bin, iki bin yirmi dörtte altı yüz kırk bin daire üretildi. Konut fiyatını belirleyen en önemli şey arz talep, değil mi? Arz talep, bütün denge bu. Az daire üretilince fiyat yükseliyor. Cuma günü TÜİK yapı ruhsatı istatistikleri verisini açıkladı. Yapı ruhsatı binanın temelini atmak için alınıyor. Yani inşaat izni. Yani ben inşaata başlıyorum diyor müteahhit. iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde iki yüz doksan iki bin dairenin yapımı için izin alınmış. Bunun içerisine deprem bölgesi de dahil değil, altını çizeyim. Geçtiğimiz iki yılın ikinci çeyreğinde bu oran iki yüz bin civarındaydı. Yani yarı yarıya artmış durumda. Ümit verici. Çünkü faizler düştüğü zaman konuta talebin artacağı, e, yani geçmişe baktığımızda bir gerçek. İşte o esnada yeterli konut olması gerekiyor ki fiyatlar çok yükselmesin. Arz talep. Tabii ki sadece umut verici diyorum. Çünkü üçüncü ve dördüncü çeyrek rakamlarını da görmek mutlaka gerek. Eğer o rakamlar da yüksek gelirse şantiyeler çalışmaya başlıyor anlamına gelecek. İnşaattan bir başka tırnak içi umut verici başlıkta bir artı sıfırlar malum. bir artı sıfırların inşaatı ama en erken bir iki yıla yükselir. Bu konuyu sizin için daha detaylı şekilde başka bir videoda da inceleyeceğim, anlatacağım. Hatta Mert Başaran'la da konuştuk. İkinci bölümlerde gelecek bu. Evet, iyi haberlere efendim. Sağlıkla, varlıkla, hem varlıklarımızda, kazançlarımızda hem de sevdiklerimizde eksilmeden çoğalalım. Abone olmuş muydunuz? Oldunuz değil mi? Beğen tuşu arkadaşlarınıza gönderdiniz mi? Tavsiye ettiniz mi? Hadi yorumlara yazın. İyi haberlere. K K M'den çıkan nereye gider demiştim bir önceki videoda, yazmıştınız. Şimdi de yazın. Şimdi nereye gider? Mevduattan çıkan nereye gider? İşte gerçekleşti. Ne oluyor? Yazın. İyi haberlere.